Sen miydin?
Müsait misin? Seninle biraz konuşsak diyorum.
Olur tabii. İçeri geçsene.
Yok. Sen gel istersen.
Yemek yedin mi bugün? Kabak dolması yaptım, sen seversin. Sen kilo vermişsin.
Yok. Aynıyım. Belki de giydiklerimdendir.
Seni özledim.
Ben de.
Her şeyi unutalım. Artık sensiz kalmak istemiyorum.
Nazlı. Ben çok düşündüm. Bunu söylemek çok zor. Ama olmuyor Nazlı. Yapamıyoruz. Yol yakınken bitirelim bu işi.
Ne dedin? Bitirelim mi? Yani sen şimdi bana ayrılmak istediğini mi söylüyorsun?
Bütün ihtimalleri düşündüm Nazlı. Bir çıkış yolu yok. Ben kendimi bu halimle sevmiyorum Nazlı. Belki de daha adam olmadım. Burnum yeterince yere sürtünmedi. Ya da bilmiyorum. Bana izin ver gideyim. Seni bu halimle ben hak etmiyorum Nazlı. Tamam.